Selam millet. Nazaré. Portugal Nazaré. Meşhur sörf yapılan yer burası. 10 metre dalgalar oluyor burada. Sörf yapıyorlar. Televizyonlarda falan görmüşsünüzdür belki. Burası. Hemen aşağıda şey var. Fener var. Kilisenin çanı çalıyor. Burada karavanalar falan var. Fransa, Danimarka, İspanya. Quanto metre amore? 100 metre?
Dá pra 100 metros. 300 ou 400.
Quanto?
300.
Evet, Nazaré tepeden kuş bakışı görüntüler. Burada hemen şu ileride şey var, deniz feneri var. Bu 10 metre dalgalar oluyor, sörf yapıyorlar. Belki TV'de görmüşsünüzdür. Şu anda tepedeyiz. Evet, küçük bir görüntü yaptım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalınız. İleriki videolarda görüşmek üzere. Nazaré'den selamlar. Portekiz Nazaré.